Merhaba yap.
Merhaba. Hani çakmağın yoktu?
Yanıyor arada yanmıyor gel.
Bütün dedikoduları yaptıktan sonra bizim şey. Merhaba.
Şey par...
Pardon, çakmağınız var mı?
E haydi maşallah.
Çakma ay sigaranı versene. Külünü dök.
Çok farklı. Yan, yan yatıyorsun ya. Orası sigarası yan yatıyorsun. Neyse. A T'de Batı Orkestrası'nın gençler neredesiniz? Anın amındayım. Sana ne mi?
Sizin hocalar işsiz gibi. Ya siktir.
Yok. Okulun ismini de söyledim. Orayı biplersin kanka.
Cidden büyük koyacağım. Tamam. Privat.
Ya üşeniyorum ama. Prim açıp ne yapacağım ya? Zaten hesabı prim gibi kullanıyorum amına koyayım.
İşte bunu yapma.
Ne yapayım? Takıntılı mı olayım?
Aşağıya şey yazacağım.
Böyle mi oluyor ama?
YouTube kanalı. Açıklama.
Aynen.
Arkadaşlar bugün takıntılı oluyorum. Fena.
Sena tamam.
A'yı niye o kadar yüksek sesle söyledim ben?
Sen <laughs> bilmiyorum sen. Başı niye ya? <coughs> Boğazım açılıyor. Dur. Oha. Sen gülme amına koyayım.
<laughs> Bana bunu martı mı diyor?
<laughs> Karga. Neyse dedikodu yap.
Bakın size Duru'yu göstereceğim.
Martı gösterecek de neyse.
Nereden buldun?
Neyse bir şey diyeceğim. Lütfen eski sevgililerimle arkadaş olmayın. Bunu eski sevgilime söylüyorum. Bırak kanka.
Oğlum zaten eski sevgilinin arkadaşın arkadaş olmayacağına göre eski sevgilinin eski sevgilinin arkadaşı.
O ne? <laughs> Benim yazıyorum.
<laughs> Cümleyi buraya yazayım da kanka.
Yaz kanka.
Millet anlamasın.
Millet anlar, anlasın diye.
Pardon.
Editi falan yapacaksan sıçtık ama. O götüm ısındı lan.
Nasıl? Osurdun.
Ay.
Oh kafam ısındı dedim üşüyor.
Evet. Ruhum üşüyor şu an. Ruhum dondu ama.
Buraya öyle tuvalete gidiyor. Çıkmıyor.
<laughs> İyi izliyorum.
E, tamam bitmesine rağmen çıkmıyor bu arada.
üç alacağım.
Bok gibi.
on dört alacağım.
Olur.
Ama huysuz. <laughs> G G'sine. T D K. Aa, unuttum. T D K ne o? T D Abi A, B, C D'den mi öğrendin?
T D
A, B, C, D, E, F, G, E. Bak A, B mi öğreniyorsun? F mı diyorsun? A, C, D öğrenmedin. A, B, C, D öğren.
T D K değil mi? T D K.